Anıtlar Yüksek Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda 5 Ocak 2015 tarihinde Isparta Belediyesi tarafından Üzüm Çarşısı'nın çatısı yıkılacak. Bu konuyu Medyakdeniz olarak Üzüm Çarşısı esnafına sorduk.
2010 yılında bu karar bize geldikten sonra biz bunun yürütmenin durdurulması, yani söküm kararı geldikten sonra yürütmenin durdurulması ve Anıtlar Kurulu'nun sökümle ilgili kararının iptali için çalışmalara başladık. Çünkü bu gördüğünüz üst örtüde esnafın tamamen yağmur suları bu oluklardan geçmekte. Elektrik hatları yer altına alındıktan sonra biliyorsunuz elektrik hatlarında yenileştirme çalışmaları yapıldı. Yer altına alındıktan sonra bu yağmur olukların yanında ikinci bir kanal var. O kanallardan da elektrik hatlarımız geçmekte. Bu üst örtünün kaldırması bizi mağdur edeceği için biz hukuki yönden nasıl bir gelişme sağlayabiliriz diye Isparta Bölge İdare Mahkemesi'ne, Isparta İdare Mahkemesi'ne başvurduk.
Burayı söküp de amaç ne olacak? Yenisini yapalım desen trilyonlarca lira. Bunu belediye başkanımıza, sayın valimize özellikle biz rica ediyoruz. Sökülmemesi için Isparta'mızın milletvekillerini özellikle gündeme almasını istiyoruz. Bugün Allah korusun bir deprem olduğunda burada en az 5.000 belki de 10.000 kişi bu çatının altında kalabilir. Bunu uzağı görmek lazım yani. Allah korusun illa böyle bir durum mu olması lazım?
Bu üst çatının sökülmesi bütün esnaf arkadaşları hepsini tamamen mağdur edecek. Çünkü buranın daha altyapısı yapılmadı. Yağmur yağınca bütün hepimizin dükkanları su altında kalacak. Elektrik tesisatlarımız döşenmedi. Elektrik tesisatlarımız sıkıntı yaratacak ve cereyan kesintisi olacak, şu olacak, bu olacak. Hepsi bunlar sıkıntı. Bunların tamamı yapılmadıktan sonra ne gibi mahsur var da bunun yıkılmasını istiyorlar? Ben bunu anlayamadım.
Vatandaşların burada sıkıntı olacağı ilk önce esnaf olacak. Esnaf dışarı ürünlerini koyamayacak. En basitinden benim burası tescilli bina. Tescilli binada ben herhangi bir ürünü tentene yapamayacağım. Herhangi bir dokunma yapamayacağım. Tarihi dokuya. Tarihi dokuya dokunduğum zaman hemen Anıtlar Kurumu bana müdahale ediyor. Şunları şunları yapamazsın. Ve ben bu çerçeveleri ben daha önceden belediye tarafından yargılandım. Ben bu çerçeveleri hemen yağmur yağdığı zaman ömrü daha çabuk kısalacak. Kısaldığı zaman da beni değiştirdiğim zaman hemen karşıma Anıtlar Kurumu ve belediye karşıma çıkacak. Bunun korumama, yani yukarının kalkmamasını istiyoruz.
Şimdi esnafın hepsi mağdur.
Hiçbirimizin çatı oluk sistemi yok. Senelerdir bu sürüyor. Her seçimden bir 3 ay önce, 5 ay önce bu şeyleri yaşamaya başladık. Yani bu biz inanmaz olduk artık. Yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Yani biz de puslu duran. Yani araştığımızda çok eski döneme kalan, yani bu sit alanına ilgili tarihi eser dükkanlar var. Üstlerine yapılan şeylerden dolayı, alınlarına yapıştırılan demirlerden dolayı, üstünün örtülmesinden dolayı kararını çıkarttırdı Anıtlar Kurulu. Mısır Çarşısı tarihi kapalı çarşının üstünde adam motorla beraber film çekti. <laughs> Şimdi <laughs> öyle bir şey ki şimdi adam motorla üstünde geziyor, ona bir şey olmuyor. Biz çatı yapmışız, korumaya çalışıyoruz. Olan suçlu biz oluyoruz. Yani bunun için 110 esnaf, 116 esnaf mahkemelik olduk. Dükkanlarımızı kapattık, mahkemelere gittik. Yani burnumuzdan ağzımızdan geldi. Biz yıkılmasını istiyoruz. Yapılan ilerideki zararımız da karşılanmasını istiyoruz.
Kendim şahsen bu dükkanı açalı 2 yıl oldu. Daha ben yani yenice düzenimi oturtmak üzereyim. Yani öyle diyeyim artık. Şimdi mesela bu yıl açısından düşünüyorum ben şu anda benim işlerim düşük. Ya mesela vergiyi zor ödüyorum. Elektrik parasını zor ödüyorum. Şimdi bunun açılma aşamasında benim şimdi dükkanın önüne bu kaldırımı ne bileyim kaldıracaklar. Altyapıyı yer altına alacaklar. Ne bileyim üstü açılma aşamasında en az benim bir ay bir burada iş kaybım olacak. Ben zaten yani bütün esnaflar bizden zor geçiniyoruz. Bir de böyle bir şey olacak. Ya benim şimdi bir ayki kazancım da burada kaybolmuş olacak. Ya şimdi üstün açılmasında yani bize faydalı herhangi bir şey yok. Yani bizim düşüncemiz de şu. Yani zaten görüntüyü kapatan bir olay da yok. Yani buraya insanlar üstten bakmıyor ki. İnsanlar buraya içine girip de bakıyor. Yani öyle bir bence tarihi görüntü bu. Yani üstün açılması bize tamamen zarar diyorum ben.